Merhaba değerli arkadaşlar, Birlikte Yapalim'a hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle Diyanet TV ekranlarında yeniden karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi sofralarınıza çok yakışacak lezzetli mi lezzetli tarifler hazırlamaya devam ediyoruz. Bugün birbirinden yetenekli arkadaşlarımızla birlikte evde bulunan malzemelerle kolaylıkla hazırlayabileceğiniz sağlıklı ve besleyici fırında sebze yapacağız. Keyifli sohbetimiz eşliğinde bir yandan tarifimizi uygularken diğer yandan da sürpriz sorularımızla şahane hediyeler kazanacağız. Bakalım mutfakta arkadaşlarımız hünerlerini nasıl sergileyecekler? Sizler de tarifimizi dikkatle izleyip hatta not edip evde annenizle birlikte kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Hadi o halde Bismillah diyerek başlayalım. Programımızı arkadaşlarımızı tanıyarak başlayalım. Hoş geldin Rana.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Elhamdülillah ben de iyiyim. Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Benim adım Rana Fatma Açıkalın. 13 yaşındayım. Osman Ülkümen Ortaokulu'na gidiyorum.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
8. sınıfa gidiyorum.
8. sınıfa gidiyorsun. Çok güzel. Nerelisin Rana?
Boluluyum.
Bolulusun. Kaç kardeşsiniz?
3 kardeşiz.
3 kardeşsiniz. Sen?
Ben ortancalarıyım.
Sen ortancasın. Kardeşlerin kız mı erkek mi?
En küçüğü kız, en büyüğümüz erkek.
Bir abin bir de kız kardeşin var o halde.
Evet.
Peki neler yapmaktan hoşlanırsın Rana?
Müzik dinlemekten hoşlanırım, bisiklet sürmekten, arkadaşlarımla vakit geçirmekten, sohbet etmekten hoşlanırım.
Pekala, seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Tekrardan aramıza hoş geldin Rana.
Teşekkür ederim.
Elif hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Elhamdülillah iyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Elif Zeliha Açıkalın. 8. sınıfa gidiyorum. 13 yaşındayım. Osman Ülkümen Ortaokulu'na gidiyorum.
Nerelisin?
Boluluyum.
Bolulusun. Pekala, kaç kardeşsiniz?
3 kardeşiz.
Sen?
Ben en küçüğüm. 2 tane abim var.
2 tane abin var, sen en küçüklerisin. Pekala, neler yapmaktan hoşlanırsın Elif?
Voleybol oynamayı severim. Şarkı söylemeyi severim.
Başka?
Şarkı dinlemeyi severim bir de.
Şarkı dinlemeyi de seviyorsun. Çok güzel Elif Zeliha, seni tanıdığımıza memnun olduk.
Ben de.
Tekrardan aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Peki kızlar, bugün ne pişireceğimizi biliyor musunuz? Bugün fırında sebze yapacağız. Sebze yemeklerini sever misiniz?
Pek sevmem ama yine de yerim.
Eminim bu tarifimizi çok beğeneceksin. Oldukça hafif, besleyici ve lezzetli bir tarif olacak. Hazırlaması da bir o kadar pratik olacak. Elif Zeliha sen?
Ben de sevmem ya. Yani evet, sebzelerin daha doğrusu pişmemişini daha çok severim.
Çok aran yok. Anladım. Çiğ halde tüketiyorsun sebzeleri.
Evet.
Pekala. Biz de zaten bugün fırında yapacağız, kızartmayacağız. Fırında pişirme işlemi yapacağız. Böylelikle çok daha hafif ve güzel olacak yemeğimiz inşallah. Mutfakla aranız nasıl?
İyi sayılır. Anneme yardım ederim, kendim yaparım.
Hı hı. Seviyorsun mutfağı.
Yani yemek yapmayı severim, evet.
Çok güzel. Elif Zeliha?
Ben yemekle pek aram iyi değil, yemek yapmayı da pek bilmem. Sadece annem yemeğini yaptıktan sonra sofrayı ona toplarım, hazırlarım.
Mutfağa çok sık girmiyorsun ama yine de annene yardım ediyorsun.
Evet.
Pekala, eminim bugün mutfakta çok iyi işler çıkaracaksınız.
İnşallah.
İnşallah.
İkiniz de hazırsanız Bismillah diyerek başlayalım mı?
Olur.
Başlayalım. Bugün fırında sebze yapacağım. Ben patlıcanla kabağı soyacağım. Domates sosu yapacağım.
Bugün fırında sebze yapacağız. Ben havuç ve patateslerin kabuklarını soyacağım. Ve ondan sonra da onları ince çubuk halinde keseceğim.
Rana, seninle başlayalım hazırsan. Yemeğimizi fırında pişireceğimizi söylemiştik. Yemeğimizin adı fırında sebzeydi zaten. Bunun için fırın kullanacağız. Fırınımızı önceden ısıtalım. Fırınımızı 180 derecede açabilir misin Rana?
Tabii ki.
Evet. Elif Zeliha, seninle sebzelerimizi soymaya başlayalım hazırsan.
Tabii ki de.
Bunun için soyacağa ihtiyacımız var. Burada tezgahın üzerinde bulunan soyacağı kullanacağız. Bir adet patatesimiz var. Patatesimizi alalım. Evet. Patatesimizin biz daha önceden yıkayıp temizlemiştik. Soyacak yardımıyla patatesin kabuklarını soyalım. Evet, dikkatli bir şekilde yapabiliriz. Evet, biraz böyle bastıralım. Gayet güzel. Rana, seninle de kabak ve patlıcanımızı soyacağız. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bir soyacağa ihtiyacımız var.
Soyacak.
Çekmeceden soyacağımızı alıp gelebilir misin?
Tabii ki.
Evet, biraz şöyle bastırırsak kolaylıkla yapabiliriz. Dilersen soyduğun kabukları şöyle kabımıza alalım. Orada bir şey dikkatini çekti mi Rana?
Evet.
Ne var orada? Bir numaralı sürpriz sorumuz var.
Bir numaralı.
Pekala, hazırsan önce sorumuzu soralım, ardından kabaklarımızı soymaya devam edelim. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Evet.
Bakalım neymiş bir numaralı sorumuz, hep birlikte görelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 4 kızı vardır. En büyüğünün adını biliyor musun? Peygamberimizin kızlarının isimlerini biliyor musun?
Evet.
Sayalım istersen bir.
Ümmü Gülsüm, Fatma, Rukiye, Zeynep.
Ümmü Gülsüm, Fatıma, Rukiye ve Zeynep. Peki bunların en büyüğü hangisiydi?
Evet. Hmm,
En küçükleri Hazreti Fatıma'ydı.
Evet.
En büyükleri ise biraz önce en son sırada saymış olduğun isim, yani Hazreti Zeynep.
Zeynep. Zeynep.
Evet Rana Fatma, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Rana Fatma, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir çanta kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Elif Zeliha, zorlandıysan soyacağımızı istersen değiştirelim.
Teşekkür ediyorum.
Daha rahat kullanabilirsin belki.
Olur.
Bazen mutfakta olabilir değil mi? Elimiz çok alışkın olmayınca mutfak aletlerini rahat kullanamayabiliriz. Bir de bunu deneyelim şu şekilde. Belki bununla daha rahat yaparsın. Denemek ister misin?
Evet.
Bir yap bakalım. Şöyle kabuklarını da alayım. Evet Rana Fatma, soyacağımızı almıştık. Soru kağıdımızı kenara alalım. Bir adet kabağımız var. Kabağın önce sap kısmını ayıralım. Şimdi kabuklarını yine bir soyacak yardımıyla şu şekilde soyacağız. Bu şekilde alabiliriz. Kızlar, siz kuzendiniz değil mi?
Evet.
Evet.
Peki birlikte neler yaparsınız? Nasıl vakit geçirirsiniz?
Birlikte dışarı çıkarız. Bir araya geldiğimizde sohbet ederiz, ders yaparız, konuşuruz, eğleniriz.
Güzel vakit geçiriyorsunuz.
Evet.
Elif, sen neler söylemek istersin?
Ben de aynı şekilde onun dediklerini söyleyecektim. Ama genellikle pek bir araya gelemiyoruz. Geldiğimizde de genellikle mesela yapamadığımız soruları birbirimize sorarız. Eskiden dışarı çok çıkardık ama şu anlık çıkamıyoruz havalardan dolayı.
Şöyle şuraya alalım istersen. Ders yoğunluğu, bir de havaların artık
Evet.
Evet.
etkisiyle.
Bu bitti benim de.
Evet, patateslerimizi güzelce soyduk. Gayet güzel, yeterli. Şimdi bir adet havucumuz var Elif. Bir adet havucumuzu alalım. Onun da kabuklarını güzelce soyacağız. Sanki burada bir şey var Elif. Dikkatini çekti mi bilmiyorum. <laughs> Bir dikkatle bak bakalım orada ne göreceksin.
2 numara.
2 numaralı sürpriz sorumuz var havuçta. Dilersen önce sorumuzu soralım. Ardından havuçlarımızın kabuklarını soyabiliriz. Hazır mısın?
Yaparken de sorabilirsiniz isterseniz.
Tabii ki yaparken de sorabiliriz. Hazırsan gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Pekala, bakalım 2 numaralı sürpriz sorumuz neymiş? Henüz bebekken annesi tarafından ağaçtan oyulmuş bir sandık içinde suya bırakılan hangi peygamberdir?
Hazreti Musa.
Hazreti Musa. Bravo Elif Zeliha, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Elif Zeliha, sorumuzu doğru yanıtladın.
Efendim.
Seni tebrik ediyorum. Bizden çok güzel bir çanta kazandın.
Teşekkür ederim.
Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Evet, hızlı bir şekilde havuçlarımızı da soydun. Şöyle yapalım istersen.
Buyurun.
Şöyle kenarlarını alalım. Evet. Rana Fatma, seninle de bir adet patlıcanımız var. Patlıcanımızı alacalı bir şekilde soyacağız. Alacalı ne demek biliyor musun? Daha önce hiç duydun mu?
Duymadım.
<laughs> Hiç duymadın. Alacalı şöyle uygulamalı gösterelim. Bu şekilde patlıcanın kabuklarını soyarken Bu şekilde bir miktar kabuktan bırakmaya biz ne diyoruz? Alacalı diyoruz.
Alacağım.
Birazcık siyah kabuktan bırakıyoruz, biraz soyuyoruz. Bu şekilde. Çok da kalın bırakmıyoruz orayı. Zaten patlıcanımızı biz daha önceden güzelce yıkayıp temizlemiştik. Denemek ister misin? İşte bu işleme biz alacalı diyoruz. Dikkat et. Aman bismillah. Evet, havuçlarımızı da Elif bizim için güzelce soydu. Patatesimizi ve havucumuzu soyduk. Şimdi artık bunları dilimleme işlemini ne yapabiliriz?
Geçebiliriz.
Geçebiliriz. Dilersen önce patatesimizden başlayalım.
Olur.
Evet, Rana Fatma da bu arada patlıcanlarımızı güzelce evet dilimledi.
Bitirdim.
Artık soydu. Şimdi bunları dilimleyelim. Bunun için bir neye ihtiyacımız var?
Kesme tat.
Kesme tahtasına ihtiyacımız var. Rana Fatma, dolaptan kesme tahtasını alabilir misin?
Daha önce fırında sebze yapmadım, yemedim ama patlıcan yemiştim.
Daha önce yemedim bu yemeği ama sadece patatesi fırında yedim.
Sebzelerimizin ince olmasını istiyoruz. Orada bir şey dikkatini çekti mi Rana Fatma?
Evet, 3 numaralı.
3 numaralı sürpriz sorumuzu buldun.
Teşekkürler.
Şöyle istersen biraz bekle, birlikte yapalım. Sorumuzu soralım Elif'ciğim. 3 numaralı sürpriz sorumuz gelsin mi? Hazır mısın Rana?
Gelsin, hazırım.
Merak ediyor musun sorumuzu?
Evet.
Bakalım 3 numaralı sürpriz sorumuz neymiş? Hep birlikte görelim. Osmanlı Devleti'ne en son başkentlik yapan şehri biliyor musun? Ülkemizin en kalabalık, en büyük şehridir aynı zamanda. Osmanlı Devleti'nin son başkenti olan şehrimiz.
Bir düşünebilir miyim?
Tabii ki düşünebilirsin. Oldukça kalabalık, yedi tepeli bir şehir.
İstanbul.
İstanbul. Sorumuzu doğru yanıtladın Rana Fatma. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rana Fatma, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Evet, artık ne yapalım? Kabuklarını güzelce soyduğumuz sebzelerimizi dilimleyebiliriz.
Evet.
Patlıcanlarımızı şöyle 3 parçaya, önce bir 2'ye bölelim, 3 parçaya bölelim istersen. Şimdi 3 parçaya böldüğümüz sebzelerimizi yeniden 3 parçaya bölelim. Ve şimdi ince uzun bir şekilde bu şekilde dilimleyeceğiz. Dilimlemiş olduğumuz patlıcanlarımızı hem kararmaması için hem de acılığını alması için ne yapıyoruz?
Suya koyuyoruz.
Suya koyuyoruz. Suyumuza da tuz atalım. Burada tuzumuz var. Tuzlu suda bekletiyoruz. Evet, dilersen ben senin önüne getireyim, rahatlıkla yapabil. Şöyle domateslerimizi alalım. Yer değiştirelim. Evet, tuzlu suyumuzu hazırladık. Şimdi dilimlemiş olduğumuz patlıcanlarımızı bu tuzlu suya bırakalım ki ne olmasın, hem kararmasınlar hem de acısını alsınlar.
Suyun içine koyuyoruz. Acımasın hem ne alsınlar.
Daha önce hiç patlıcanı böyle suya bırakmış mıydınız?
Hayır, görmedim ama annem yapıyordu.
İlk kez annen yapıyordu, görüyorsun, o zaman aşinasın. Aynı şekilde devam edebiliriz Rana. Elif Zeliha, seninle de ne yapıyorduk? Burada bıçağımız.
Şöyle 3 parçaya böldük patateslerimizi de. Aynı şekilde ne yapıyoruz? Bunları da ince uzun bir şekilde dilimleyeceğiz.
Tabii ki de.
Böyle birazcık kalın oluyor sanki. Biraz inceltelim, ne dersin?
Evet, olur.
Fırında daha kolay bir şekilde pişebilir böylece. Şöyle ikiye bölelim. Ben de tepsimizi getireyim. Dilimlemiş olduğumuz patateslerimizi direkt tepsimize yerleştirebiliriz. Üzerinde yağlı kağıt serili olan tepsimizi aldık. Evet Elif'cim, dilimlemiş olduğun patateslerimizi sana yer açılması açısından tezgahta direkt buraya alabiliriz. Rana, dürüstlük nedir desem bana ne dersin? Direkt karışık yerleştirebiliriz. Hepsini karıştıracağız, merak etme.
Hiç yalan söylemeyen, her şeyi daha doğru söyleyen, bu şekilde demek, gizlemeyen, hepsini direkt söyleyen diyebilirim.
Yalan söylemeyen, doğru söyleyen, gizlemeyen, olduğu gibi. Hı hı. Pekala Elif Zeliha, sen neler söylersin dürüstlükle ilgili?
Çok her şeyi mesela şimdi söyler demişti ya.
Hı hı.
Her şeyi söylemek ama bence açık sözlülüğe de giriyor.
Evet, açık sözlülükle dürüstlüğü nasıl ayırt edebiliriz o halde?
Ya aslında açık sözlük direkt lafa pat diye girilmek, yani direkt söylemek. Ama dürüstlük böyle hani yavaş yavaş ağır ağır söylemek.
Daha nezaketle, düşünerek söylemek o zaman.
Evet.
Dürüstlük gizlememek, yalan söylememek ve doğru söylemek ama açık sözlülük içinde tutmadan mı söylemektir diye düşünüyorsun.
Evet.
İstersen onu bir ikiye bölelim, birazcık kalın oldu sanki. Evde annenle birlikte mutfağa girer misin Rana?
Evet, girerim.
Neler yaparsınız birlikte?
Ona yardım ederim. Sofrayı kurmasına yardım ederim.
Hı hı.
Onunla yemek yaparım. Kek pişiririm.
Hı hı.
Arada onun yaptığı yemekleri karıştırırım.
Hı hı.
O şekilde.
Peki Elif, sen neler yaparsın annenle birlikte mutfakta?
Ben annemle genellikle tatlı türleri, kek falan yaptığında kek yaparım. Onun dışında da yemek yapmam.
Hı hı, tatlı yapıyorsunuz annenle birlikte.
Evet.
Pekala Elif, bu bıçakla biraz zorlandık. İstersen bıçağımızı değiştirelim. Hem tezgahın üzerini toparlayalım. Ardından havucumuzu dilimleyebiliriz.
Fırında sebzeyi yaparken domates sosunu yapmakta zorlandım. Rendelerken elimi kesmekten korktuğum için.
Elif, çekmeceden yeni bir bıçak alabilir misin? Rica etsem. Üst çekmecede bıçağımız. Evet Rana Fatma, patlıcanlarımızı güzelce tuzlu suya bıraktık.
Ben evet, patlıcanı güzelce bıraktık.
Onlar şimdi birazcık hem acısını alsınlar hem de kararmasın. Kabağımıza da aynı işlemi yapacağız. Önce 3 parçaya bölüyoruz.
Bana yeni bir soru geldi.
Ardından bunları da 3 parçaya bölüyoruz. Bu arada Elif de ne buldu?
Tamam.
Bir soru buldum.
Yeni bir soru.
4 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Elif'ciğim hazırsan önce sorumuzu soralım.
Bunları da suya atacak mıyım?
Ardından devam edelim. Hayır hayır, onları direkt tepsimize yerleştirebiliriz. Evet Elif, hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Osmanlı İmparatorluğu'nda halife ünvanını alan ilk padişah kimdir?
Halife
Ünvanını alan ilk padişah kimdir?
Osmanlı Devleti'nde
Halife ünvanını ilk alan padişah kimdir? Düşün bakalım.
Yavuz Sultan Selim.
Yavuz Sultan Selim'dir Elif Zeliha. Sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Elif Zeliha, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın.
Efendim. Çok teşekkür ederim.
Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan. Evet, havuçlarımızı da ince uzun bir şekilde dilimliyoruz. Dilersen direkt tepsimize alabiliriz Rana.
Tamam.
Evet, dilimlemiş olduğumuz kabaklarımızı direkt tepsimize alabiliriz. Evet, aman dikkat et. Sence küçük çocuklar mutfağa girebilir mi Rana?
Girebilir.
Neler yapabilir mutfakta? Nasıl girebilir peki?
Annesiyle beraber, babasıyla beraber ona yardım edebilir. Annesi ona gösterebilir. Hem çocukluktan alışmış olur.
Değil mi? Küçüklükten elleri yatkın olur bu şekilde sizler gibi. İstersen havuçlarımızı alalım. Kolaylıkla yapabilirsin böyle.
Tabii ki de.
Sen neler düşünüyorsun Elif küçük çocukların mutfağa girmesi hakkında?
Girmemeliler.
Girmemeliler. Neden?
Mesela ocakta çay olabilir, ocak yanıyor olabilir. Oyun sanıp ellerini dokundurup yandırabilirler. Üstlerine çay dökebilirler. Ya o yüzden uygun değil bence mutfağa girmeleri.
Güvenlikleri açısından tek başlarına mutfağa girmeleri uygun değil diyorsun.
Evet. İki tane abim var ve ikisi de uzakta yaşıyor. Fazla vakit geçiremiyoruz. Ama buraya yanıma geldiklerinde çok güzel yerlere gidiyoruz, geziyoruz, eğlenceli vakit geçiriyoruz. Ve onlara buradan da kocaman sevgiler gönderiyorum.
Evet kızlar, güzelce sebzelerimizi küçük küçük dilimlediniz ince uzun bir şekilde. Patlıcanlarımızın suyunu da bu esnada süzdük. Artık fırında sebze yemeğimizi hazırlamaya devam edebiliriz. Evet, seninle devam edelim istersen Elif Zeliha. Sarımsaklı yoğurt hazırlayacağız. Burada sarımsaklı yoğurt için bir kase yoğurdumuz var, bir de sarımsağımız var.
Tabii ki de.
Kasemizin içerisine bir çay kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Rana, seninle de domates sosu hazırlayacağız yemeğimiz için.
Sosumuz.
Bunun için 4 adet domatesimiz var.
Domatesimiz var.
Domateslerimizi rendelememiz gerekiyor. Tezgahın üzerinden rendemizi alıp gelebilir misin?
Tabii ki hemen.
Ben sarımsakları doğrayayım.
Tuzumuzu ekledik. Şimdi sarımsağımızı, bir diş sarımsağımızı yoğurdumuzun içerisine rendeleyebiliriz. Evet Rana Fatma, domatesleri rendeleyebilmek için bir kaseye ihtiyacımız var. Dolaptan cam kasemizi alıp gelebilir misin? Ben de bu esnada ikiye böleyim, rahat bir şekilde rendeleyebilmemiz için.
Orada bir şey dikkatini çekti mi Rana?
Burada beni sürpriz soru.
5 numaralı sürpriz sorumuz var.
Soru.
Pekala. Hazırsan önce sorumuzu soralım. Ardından devam edelim, olur mu?
Tabii ki.
Bakalım 5 numaralı sürpriz sorumuz neymiş? Gün içinde kıldığımız vakit namazlarından hangisinin farzı 3 rekattır?
Yatsı. Vitir. Pardon.
Vitir namazı 3 rekat ama farzı 3 rekat olan vakit namazını soruyoruz biz.
Evet, yatsının.
Önce farzını sonra sünnetini kılıyoruz hatta akşam namazı.
Akşam.
Evet Rana Fatma, sorumuzu doğru yanıtladın, seni tebrik ediyorum. Rana Fatma, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi domateslerimizi ne yapalım? Rendeleyelim. İkiye bölmüştüm ben senin için kolaylık olsun diye. Rendeyle domatesimizi elimizi çok dikkat ederek bu esnada dikkatli ve yavaş bir şekilde yapmalıyız. Rendenin bu ucuyla ne yapacağız? Domateslerimizi rendeleyeceğiz. Sen ne yaptın bu esnada?
Ben bir diş sarımsağımı doğradım. Ay pardon, rendeledim.
Bir diş sarımsağımızı güzelce rendeledin. Bir kase yoğurdumuz vardı, bir de tuz eklemiştik.
Evet.
Şimdi ne yapalım? Bir çırpma teli yardımıyla güzelce karıştıralım. Şimdi patlıcanlarımızın suyunu güzelce süzmüştük. Onu da güzelce tepsimizin içerisine alalım. Hatta bir kaşık yardımıyla alalım. Arkadaşlar bu malzemeler evimizde aslında oldukça bulunan bir malzemeler değil mi?
Evet.
Patates, kabak, havuç, patlıcan her evde bulunan malzemeler. Hem de aynı zamanda bazen bir yemek yapıyoruz ve kalabiliyor patlıcanımız, patatesimiz böyle birer ikişer tane kalabiliyor.
Evet.
Onları değerlendirebileceğimiz hem hafif hem lezzetli bir yemek değil mi?
Evet. Çok pratik.
Evde kalan malzemelerimizi de değerlendirmek için fırında sebze yemeğini yapabiliriz.
Evet, ben bunu karıştırdım.
Sarımsaklı yoğurdumuz hazır. Şimdi yemeğimizin sosunu hazırlayalım seninle birlikte Elif Zeliha. Şöyle alalım istersen bunu kenara. Yemeğimizin sosu için yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Zeytinyağımızı baharatlarla lezzetlendirmemiz gerekiyor. Tuzumuz var. Tuzumuzu ekleyelim. Evet. Bir çay kaşığı karabiberimizi ekleyelim. Bir çay kaşığı kimyon ekleyelim. Bir çay kaşığı pul biberimiz var. Onu da ekleyelim. Ve son olarak bir çay kaşığı da kekiğimiz var. Kekiğimizi ekleyelim. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet, soru
Orada bir soru var. 6 numaralı sürpriz sorumuz var. Elif, hazırsan gelsin mi sorumuz?
gelsin.
Bakalım neymiş sorumuz?
İbrahim peygamber çocuğu olsun diye Allah'a dua etmişti ve Allah duasını kabul etti. Yıllar sonra olan bu çocuğun adı nedir?
Hangi peygamberin çocuğu olmuştu?
İbrahim peygamberin.
İbrahim.
Dilersen önce İbrahim peygamberin çocuklarının isimlerini sayalım. Onlar da birer peygamberdi. İbrahim peygamber bir çocuğu olsun diye Allah'a dua ediyordu ve yıllar sonra doğan bu çocuğun ismi neydi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de aynı zamanda soyundan geldiği peygamber. İki çocuğu vardı değil mi Hazreti İbrahim'in? Hangisiydi acaba bu sorumuzdaki?
İsmail peygamber.
İsmail peygamber. Sorumuzu doğru yanıtladın Elif Zeliha. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Elif Zeliha, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Evet, artık devam edelim istersen. Sarımsağımız var burada. Bir diş sarımsağımızı yine rendeleyelim. Sos kasemize alalım. Fatma Rana Fatma. Ne yaptın? Domateslerimizi güzelce rendeledin.
Doğradım.
Şimdi tavamız var. Sos tavamızı küçük ocağımıza yerleştirelim. Ocağımızın altını açalım. Hazırlamış olduğumuz domatesimizi ne yapacağız? Pişireceğiz ocakta. Bu domates sosu gerçekten yemeğe çok güzel bir lezzet veriyor.
Evet.
İstersen rendelemiş olduğumuz domateslerimizi sos tavamıza alalım ve pişirmeye başlayalım. Ardından da son kalan domatesimizi rendeleyebiliriz. Evet.
Ben kaşıkla karıştırayım.
Tuzumuz var. Tuzumuzu ekleyelim. Bir çay kaşığı tuzumuzu ekleyelim. Ve son domatesimizi ne yapalım? Rende yardımıyla rendeleyebiliriz. Ben de kaşık yardımıyla karıştırayım. Tüm malzemelerimizi ne yaptık?
Kattık.
Yağımızın içerisine ekledik. Şimdi hepsini bir kaşık yardımıyla karıştırabiliriz.
Bu programa babam sayesinde geldim. Babam bu programı izledi, beğendi ve başvurduk. Başvurumuz kabul edildi. İyi ki gelmişiz. Çok eğlenceliydi. Size de tavsiye ederim.
Bu programa gelmek eğlenceliydi. Telefonda, televizyonda izlerken çok eğlenceli gözüküyordu. Buraya geldiğimde birazcık heyecanlandım. Ama yemek yaparken ve buradaki insanları tanıdıkça daha güzel oldu.
Şimdi tüm malzemelerimizi güzelce karıştıracağız tepsimizin üzerinde. Oldukça pratik bir tarif değil mi? Hepsi tek tepside pişiyor, hazırlanıyor.
Evet.
Güzelce karıştı bence.
Evet.
Şimdi yağımızı şöyle güzelce Sebzelerimizin üzerine gezdirelim ve bir kaşık yardımıyla tüm sebzelerimize eşit bir şekilde geçmesi için karıştıralım.
Domateslerimiz de hazır.
Evet, bu arada domatesimiz de hazır. Ellerine sağlık. Rendede kalan domatesleri alalım ki ne olmasın Rana?
Ziyan olmasın.
İsraf olmasın değil mi? İsraf olmaması gerekiyor çünkü Allah israf etmeyenleri sever.
Olmasın.
Evet, güzelce aldık. Dilersen sen bunları kaldırırken ben de tavamıza kalan domates rendelerimizi ekleyeyim. Ve hepsini güzelce pişirelim. Evet Elif, tüm sebzelerimizi güzelce yağ ile ve baharatla lezzetlendirdiysen artık onu fırına gönderelim mi? Ne dersin?
Olur.
Bir bakalım. Ay, birlikte yapalım istersen. Rana'cığım sosumuzu pişirelim. Aa Rana, bu arada bir diş sarımsağımız var. Sarımsağımızı da ekleyelim domates sosumuza.
Onu ekleyelim.
İnanılmaz bir lezzet veriyor.
Tat versin. Evet.
Oldukça da zaten sarımsak vitaminli. Güzelce ekleyebiliriz. Tüm sebzelerimize eşit gelecek şekilde yağ ve sosu ne yaptık?
Karıştırdık.
Karıştırdık sebzelerimizle. Şöyle bir de ben karıştırayım. Ellerinize sağlık. Şöyle tepsinin her yerine gelecek şekilde sebzelerimizi yaymaya özen gösterelim ki sebzelerin bir kısmı üst üste gelip çiğ kalmasınlar, değil mi?
Evet.
Evet, hepsinin eşit bir şekilde pişmesini istiyoruz. 180 derecede önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza ne yapacağız şimdi?
Koyacağız.
Hazırlamış olduğumuz sebzelerimizi yerleştireceğiz. Gel bakalım. Elif, açabilir misin fırın kapağını?
Tabii ki de.
Aç bakalım, dikkatli ol, fırınımız sıcaktı. Evet. Fırın kapağını kapatalım. Şimdi 180 derecede sebzelerimiz yaklaşık yarım saat pişecekler. Biz de o esnada dilerseniz tezgahımızın üzerini toparlayalım. Sosumuz da hazır olmak üzere. Ardından devam edelim. Evet, sebzelerimiz 180 derece fırınımızda 35 dakikada güzelce piştiler. Onları fırından aldık ve sunum kasemize yerleştirdik. Şimdi Elif Zeliha'nın bizim için hazırlamış olduğu sarımsaklı yoğurtla yemeğimizi hem süsleyeceğiz hem de lezzetlendireceğiz. Elif Zeliha bir kaşık yardımıyla, dilersen birlikte yapalım. Al bakalım. Kaşık yardımıyla yemeğimizin üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu güzelce serpelim. Evet, ardından da Rana İpek'in hazırladığı sosla hem lezzetlendireceğiz hem de güzel bir görüntü vereceğiz. Yemeğimiz hem hafif hem sağlıklı, besleyici değil mi? Hem de renkleriyle adeta bir görsel şölen oluyor. Şöyle.
Nasıldı burada olmak Rana?
Güzeldi, keyifliydi. Çok güzel keyif geçirdim. Keyifli anlar oldu.
Keyifliydi. Peki tarifimiz pratik miydi? Sevdin mi?
Bence çok pratik.
Evde sevdiklerinize hazırlayacak mısınız?
Hazırlayabilirim, evet.
Evet, şöyle. Al bakalım Elif Zeliha, birazcık daha dökelim. Rana, seninle de hazırlamış olduğumuz domates sosumuzla şimdi yemeğimizi lezzetlendirelim. Yeterli Elif Zeliha, gayet güzel. Burada damak zevkine göre miktarını artırıp azaltabiliriz sosumuzun ve sarımsaklı yoğurdumuzun. Evet. Elif Zeliha, sence nasıldı burada olmak? Tarifimizi nasıl buldun?
Öncelikle buraya gelince çok heyecanlandım. Yapamayacağımı düşündüm. Ama ilerleyince gayet de güzeldi, eğlenceliydi. Yemek de ya biraz zaman alsa da pratik ve güzeldi bence.
Pratik ve güzeldi. Ellerinize sağlık. Sizler de oldukça iyi iş çıkardınız. Devam edebiliriz sosumuzu dökmeye dilersen ama gayet güzel görünüyor Rana, Fatma.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık kızlar. Bizler de sizi burada ağırlamaktan büyük keyif aldık. İyi ki geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Şimdiden sizlere ve deneyecek olan herkese afiyet olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Evet, ekran başındaki kıymetli arkadaşlar, bugün Rana ve Elif ile birlikte yapımı kolay, sağlıklı ve lezzetli bir fırında sebze hazırladık. Hem eğlenceli vakit geçirdik hem de birbirinden güzel hediyeler kazandık. Böylelikle bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş olduk. Bu lezzetli tarifimizi sizler de evlerinizde deneyebilir ve fotoğraflarınızı birlikteyapalim@diyanet.tv e-posta adresinden ve Birlikte Yapalım TV Instagram hesabından bize ulaştırabilirsiniz. Yeni bölümde yepyeni lezzetlerle buluşuncaya dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.